Biraz önce de gösterdiğiniz Kuzey Anadolu fay hattı üzerindeyiz. Birinci derece deprem bölgesi. Burada AFAD ne durumda? Geçen yıl burada bir yatırımlar yapacağınızı söylemiştiniz.
Evet.
Bunlar hangi çalışmada? Çankırı'da yapılan çalışmalar ilçelerde de yapılıyor mu? Bunun hakkında kısa bilgi alabilirsek.
Geçtiğimiz sene uğradığımız zaman bir söz vermiştik. Çankırı merkezde bizim 10 konteynerden oluşan bir cep depomuz var. Bununla ilgili dün de resmi yazışmalarımızı tamamladık. İnşallah Çankırı merkezden sonra Ilgaz'a ve Çerkeş'e iki depo daha kuruyoruz. Bu kurduğumuz depolarda Ilgaz, Çerkeş, Atkaracalar, Kurşunlu, Bayramören bu 5 ilçe bizim fay hattı üzerinde her türlü afet ve acil durumda barınma ihtiyacımızı karşılayacağımız malzemelerimiz var. Yani buradaki konteyneri açtığımız zaman ilçede kaymakamımız, belediye başkanımız veya sizin gibi tecrübeli isimlerimiz açtığı zaman doğrudan vatandaşa verebileceğimiz destek malzemeleri. Battaniye, barınma, giysi. Bunu önümüzdeki aylarda sağlarız. Ama dün görüştük. 20 konteyner talebini yaptık. Bunlar ihaleyle gelen işler. Yani mevcut hazır tırla alıp getirelim değil de ihaleye verelim, imal edilsin, Çankırı'ya o şekilde getirelim dediğimiz işler. Yakın zamanda sağlayacağız. Çankırı Merkez, Ilgaz ve Çerkeş ilimizde 3 noktada depomuz olacak. Bazı illerimizde hiç depo yok. Bunu da belirteyim.
Çerkeş'te yeri belliydi herhalde. Bölge trafiğin oraya konuşlanacaktı galiba.
Çerkeş'te belediye başkanımızın sanayiye yakın bölge trafikte bizim için ayarladığı, tesis ettiği bir yer var oraya. Ilgaz'da da Belören'de jandarma komutanlığımızın arkasında jandarma komutanlığımız ile yapacağımız protokolle kullanacağımız bir alan var. Eski Doğa Koruma Milli Parklarını kullandığı alan. Hatırlarsınız. Orayı 10 yıl süreyle bize tahsis edecekler. O noktada da oraya kullanacağız. Kurşunlu ve Ilgaz'ın tam ortası.